Hepinize merhaba Beleş Game severler. Bugün sizlerle Railway Empire adlı oyunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Oyunumuz on yedi Eylül altıya kadar ücretsiz. İlkten artık. Heh. Oyunumuz strateji tek oyunculu simülasyon üzerine olan bir oyun. Oyunumuz şehir kurmaya benziyor sanırım. Bu şekilde bir oyun. Simülasyon oyunu. Burada D L C'leri varmış. Oyunumuzda, e, en başta olmak üzere Türkçe desteği yok arkadaşlar maalesef. Siz de arzu ederseniz oyunumuzun sistem özelliklerine bakalım. Minimum Windows yedi, sekiz veya on, altmış dört bit sürümü bir işletim sistemi istiyor. Mac'te bulunmuyor. Intel işlemci olarak Intel iCore i beş yedi yüz elli, yedi beş yüz değil, yedi yüz elli, iki nokta altı gigahertz veya A M D buna eşdeğer bir işlemci, dört gigabayt RAM, yedi gigabayt depolama, Nvidia GeForce G T X dört yüz altmış veya A M D Radeon H D beş bin sekiz yüz yetmiş bir ekran kartı istiyor. Diğer en son sürücülere sahip DirectX uyumlu ses kartı demiş. Ne demekse artık. Windows yedi, sekiz veya on işlemci, ay işletim sistemi gene. İşlemci olarak i beş iki bin dört yüz S iki nokta beş gigahertz veya A M D F X dört bin yüz işlemci, sekiz gigabayt RAM, yedi gigabayt depolama. DirectX on bir istiyor. DirectX on bir. Ekran kartı Nvidia GeForce G T X altı yüz seksen veya A M D Radeon H D yedi bin dokuz yüz yetmiş veya daha iyi bir ekran kartı. Gene arkadaşlar en son sürücülere sahip DirectX uyumlu ses kartı diyor. Ee, siz de arzu edersiniz arkadaşlar oyun. Evet arkadaşlar, e, belirli bir aksaklık yüzünden maalesef oyunun ana menüsündeki yaptığım çekim çöpe gitti. O yüzden direkt oyunun içindeyiz şu an. Yani oyuna, e, isminizi giriyorsunuz, şirketinizin ismini belirliyorsunuz. Ondan sonra buraya geliyorsunuz arkadaşlar. altı yüz elli bin dolarımız varmış. Burada zamanı geçiriyorsunuz sanırım. Başka bir şubemiz yok.
Now test the camera's zoom function.
Bu da oyunu anlatıyor bize.
You can also rotate the camera. Give it a try. Very good. Now you know the basic controls. Your first task is to create a rail connection between Omaha and Norfolk to the northwest.
İleri ha.
Both cities will need a station for this. You already have a station in Omaha, but you still need to build one in Norfolk.
Yukarı nasıl çıkıyorduk?
To do this, switch to building construction mode.
Al işte unuttum. Balık hafızalı olmanın zararları.
Eyvah. Ya Allah aşkına ya, şaka mı yapıyorsunuz abi? Ya R ile kalkıyor, Q, E. Tamam, F, ha. Ya Space'de yapsalar mı işte? Niye bu kadar kasmışlar ki? Şimdi buraya bir şey dikeceğiz. Buraya bir şey dikeceğiz. Ya bu oyunlarda çok tecrübesiz olduğum için arkadaşlar. Özür diliyorum sizden. Switch to building construction mode and build a train station of Norfolk. Ha, şuradan mı bir şey yapacağız? Ha. Stay, train station.
Very good. Now the two stations need to be connected with tracks.
Dik.
To do this, switch to track construction mode.
Ha, yol.
Now plan the tracks between the stations in Norfolk and Omaha. To do this, select the two station tracks one after the other. Then pay for your track planning.
Ha, build tracks. Burada sarı bir şey alacak. Ha. Tamam, yaptım. E.
Now create your first train so that you can set up a rail line between your stations.
Hmm. Keyifliymiş oyun. Yaptık tren yolunu. Now create your first train. Ha, ilk trenini yap diyor. Şuradan nereden yapacağız? Onu da anlamadım. Hı.
Initially, your train only exists on paper. It's not much use to you without a locomotive.
Otomatik olsun. O bayağı detaylı bir oyunmuş. Sil. Öyle. Change made rail line. Hı, şu.
Tamam, aldık.
Additionally, each train needs a rail line that passes through all the stations it should stop at. Now join your two stations to the rail line by selecting them one after the other.
Şuradan. Now join your two stations the rail line by selecting them under. Tamam. Rail line ne? Rail line. Heh. Ha, bunu başka bir yere kurmamızı mı istiyor? Ha. Şimdi anladım arkadaşlar. Tamam. Yanlış bir şey mi yaptım? Anlamadım ki. Şu ne? Tamam. Tren geldi. Ee, ne oldu şimdi? Ha, burada trenimiz gözüküyor. Abi two station nereden yapacağız? Anlamadım. Allah Allah. Show list for trains diyor. Tamam. Trenlerin listesini göster. <laughs> Ne kadar beceriksizim ya. Rail line. Ha. Tamam, böyle doğru yaptım sanırım.
Very good. Now you can see the journey your train will take.
Hı.
If there is something to transport, the train will automatically take it.
Select one of your stations to add to line.
However, as each locomotive needs water, sand, and lubricant on its journey, you have to place a supply tower along the route.
Bir tren daha aldık sanırsam. Buradan. Neye dikmemizi istiyorsun sen? Bunu mu almamızı istiyorsun?
You have to place a supply tower. Supply tower. Ha. Tamam, nereye dikeceğiz bunu? Bunu yolun ken...
Very good.
Ha, tamam.
Your train is now traveling between Omaha and Norfolk. But you can do even more. Each city needs goods from the surrounding area. For example, every city needs corn. Look, there is a corn farm near Omaha. Until now, the corn has made it to the city in the conventional way, but we want to change that.
Neyse arkadaşlar, e, oyun bu şekilde. Siz oynamak isterseniz Epic Games'ten indirip bakabilirsiniz.
Now construct a rural train station in the marked location with a corn farm within its radius.
Ben oyunu çok sevdim. Ama yani o, çok sevdim derken şu şekilde. Eğer bu türü sevseydim gerçekten çok seveceğime inandığım bir oyun. Grafikleri çok tatlı, çok karışık değil. Yani ben bile oynayabiliyorsam az çok siz hayli hayli oynarsınız diye düşünüyorum. Güzel bir oyun. Ee, Türkçe yaması muhtemelen yoktur. Türün, bu tür oyunlarda genelde olmuyor. Eğer varsa yazarım, yoksa şu an alt yazıda yok demektir. Kendinize iyi bakın. Ee, yorum yapmayı, e, bu oyun hakkındaki bildiğiniz bir şeyler varsa veya bana soracağınız ya da bana önereceğiniz bir şey varsa yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.